Arkadaşlar merhaba. Ee, arabama start, start stop e, düğmesi takacağım. Ee, böyle bir kutuya yerleştiriyorum malzemeyi. Tabi bunun montajını da sizle paylaşacağım. Ee, bu bilgisayar programıyla beraber kuruldu. E S P seksen iki altmış altıya yükledik yazılımı. Yazılımda e, YouTube'da tamir atölyesi arkadaşlardan yardım aldım. Teşekkür ediyorum kendilerine. Ee, böyle bir kutuya topluyorum bunu. Burada on iki voltu beş volta çevirecek bir devre yaptım. E, kontaktör devreleri, yazılımın olduğu parça. E, bu da e, uzaktan kumanda ile açabilmek için. Bu aynı zamanda e, telefonla da kumanda edilebiliyor. E, burada e, işte e, kontak marş ucu var. E, bunlara kapı aç kapı kapa yazdım ama ben bunları e, cam cama uyarlayıp camda çalıştırmak istiyorum. Camları yani ben kontak kapattıktan belirli bir zaman sonra on saniye yirmi saniye onu kendi ayarını yapabiliyorum. E, camı kapatacak. E, onun haricinde e, buton tetik uçları var. Bir de e, vitesin yanına sensör koyup hani araba vitesteyken çalışmasın diye sensörle beraber yapacağım. E, bunlara tabi burada e, buton düğmesi bulmak biraz sıkıntı. Yani e, çok istediğimiz gibi düğme yok. Ben daha önce e, yurt dışından getirmiştim. Şöyle bir düğme var elimde. Bunu koyacağım arabaya. Bu şekilde montaj yaptıktan sonra yine e, paylaşacağım. Evet, e, kutuyu kapattık arkadaşlar. Şimdi e, on iki voltu verdim devreye. E, kısa bir test yapacağım. E, çalışıp çalışmadığını anladıktan sonra arabaya takmayı düşünüyorum. E, şimdi burada bir tane e, bagajdan gelen, yani kumandanın e, bagaj tetiğini alacağız. Buna e, şeyi artıyı verdiğimizde şu anda e, kontak açıldı. Ben dizel arabada kullanacağım için altı saniye boşluk verdim. altı saniye sonra marş basıyor. Araba çalışıyor. Ondan sonra e, stop ettiğimizde ise bir e, on saniye on beş saniye kadar boşluk verdim. Hani arabanın kapısını kapatıp çıktıktan, uzaklaştıktan sonra, uzaklaşırken e, cam tetiği için çalışmaya başlayacak. Camları yukarı kaldırmak için. Evet, şu anda cam kaldırıyor. Ona da bir altı saniye kadar zaman verdim.
E, bagajdan öyle açılıyor. E, normal arabaya bindiğimizi düşünelim. Butona basıp açıyoruz. Kontak açıldı. Dizel araba demiştim. E, bir altı saniye ısıtma bujisi için zaman verdim. Araba şu an çalıştığını düşünüyoruz. Stop ettiğimizde düğme tam burada yerinde sabit olmadığı için sıkıntı yapıyor. Ee, yine dediğim gibi bir on on beş saniye boşluktan sonra e, cam rölesi devreye giriyor. Camı kaldırmak için. E, onun haricinde bir röle daha boşta var şu anda. Yani bu e, cam için de kullanılabilir. E, kapı açıp kapatmak için kullanılabilir. Genelde arabaların kendi e, kumandaları var kapılarını açıp kapattığı için. Onu ben öyle kullanmadım. E, cam için kullandım. Ama değişik şekilde daha geliştirebilir. Onun haricinde burada sensör uçlarımız var. Burada dört tane. E, sensörü de e, vitesin yakınına bir yere monte edeceğim. Hani araba boşta olduğu zaman çalışabilsin. Vitesteyken çalışmasın diye. Sistemi daha sonra e, arabaya kuracağım.